Merhaba sevgili arkadaşlar. Ders 239'da karşınızdayım. Cümleye bakın. Sokrat ne diyor bize arkadaşlar? Bir şeyler değiştirmek isteyen insan önce kendinden başlamalıdır diyor. Bir hedef koydun, bir plan yaptın, onu uygulamaya koymazsan bir anlamı olmaz diyor. Evet, soruya bakıyoruz. 49x kare eksi 49 eksi 16x kare eksi 16 kök içinde arkadaşlar bu ifadesinin sadeleştirilmiş biçimi nedir diyor. Yani işlemin sonucu kaçtır diyor. Ne görüyoruz? 49 bir sayının karesi, 16 da bir sayının karesi değil mi arkadaşlar? Buradan güzel bir şeyler çıkartalım. Öncelikle 49 parantezini aldığımda x kare eksi 1 olur. 16 parantezini aldığımda x kare eksi 1 olur. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Sevgili arkadaşlar, matematik özet biçiminde yazmayı sever. 49x kare eksi 1. Biz bunu 49'u kök dışına çıkartabiliriz. Neden? Çünkü 7'nin karesi olduğu için ve çarpım durumunda. O zaman 7 tane x kare eksi 1 olur. 16x kare eksi 1. 16 neyin karesi? 4'ün karesi. Dışarı çıktığında 4 olur. 4x kare eksi 1. 7 tane elmadan 4 elmayı çıkarır gibi arkadaşlar çıkarma işlemi yapalım. Bakın. 7 tane x eksi 1'den 4 tane x kare eksi 1'i, bakın 7x kare eksi 1'den 7 tane elmadan 4 tane elmayı çıkartırsam 3 tane elma kalır. Yani 7 tane kök içerisinde x kare eksi 1'den 4 tane kök içerisinde x kare eksi 1'i çıkartırsam 3 tane kök içerisinde x kare eksi 1 olur. Aynı ifadeler kökleri, kök içleri aynı olduğu için katsayıları rahatlıkla çıkartılabilir. Şu soruya bakalım. 81 eksi 81 x kare eksi 36 eksi 36 x kare kök içerisinde arkadaşlar ifadesinin sadeleştirilmiş biçimi nedir diyor. Yapmamız gereken işlem şu. 81 parantezini aldım. 36 parantezini aldım arkadaşlar. 81 dışarıya kaç diye çıkar? 9. 36 dışarıya kaç diye çıkar? 6. O zaman 9 tane elmadan 6 tane elma çıkartırsam 3 tane elma kalır. Bakın 1 eksi x kareler hiç değişmedi. 9 elmadan 6 elmayı çıkartırsam elma değişiyor mu? Hayır. 1 eksi x kareler de sabit olduğu için 3 tane kök içerisinde 1 eksi x kare olur. Şu soruya bakalım. 4x kare eksi 4 artı 25x kare eksi 25 ifadesinin sadeleştirilmiş biçimi nedir? Sevgili arkadaşım hep aynı mantık. Önce 4 parantezini al x kare eksi 1. Sonra 25x kare eksi 25 25 parantezini al x kare eksi 1. Dışarı çıkartalım. 4 dışarıya çıkar 2 şeklinde. 25 5 diye çıkar sevgili arkadaşım. O zaman 2 tane x kare eksi 1'den yani 2 tane elmadan 5 tane elma çıkartırsam toplarsanız 7 tane x kare eksi 1 olur. Çıkarsaydık eksi 3 tane olacaktı.
Soruya baktığımızda arkadaşlar toplama demiş. Toplama olursa biz de toplamak zorundayız. Şimdi test 239'u çözelim. Böylece seviye 239'u tamamlamış oldunuz.